İnanç ve İnanç Temsilcileri grubunun bir üyesi olmaya davet edilen İskoçya Özgür Kilisesi, inancı ve toplumu etkileyen tartışmalı konularda söz sahibi olacak. Kilise endişelerini hükümetle paylaşmaya başladı.
İnanç ve İnanç Temsilcileri grubunun bir üyesi olmaya davet edilen İskoçya Özgür Kilisesi, inancı ve toplumu etkileyen tartışmalı konularda söz sahibi olacak. Grup, inanç kuruluşları ve hükümet arasında etkileşimi artırmakla görevli kişilerden oluşuyor. Üyeler ayrıca resmi görüşmelerden önce önerilen mevzuatla ilgili bakanlarla doğrudan iletişim kurabiliyor. Davet haberini Kilise Genel Kurulu'na sunduğu raporun bir parçası olarak duyuran Rahip Stephen Ellison, İskoçya Özgür Kilisesi'nin uzmanlık ve bilgi birikimine sahip birçok üyesinden aldığımız desteğe minnettarız dedi. Din değiştirmenin yasaklanmasına yönelik uygulamalara değinen Rahip Ellison, din değiştirmenin yasaklanmasına yönelik konular kilisenin ruhsal bağımsızlığına karşı en ciddi tehditlerden birini oluşturuyor dedi. Kilisenin istismarcı ve zorlayıcı din değiştirme uygulamalarına karşı olduğunu belirten kamuya katılım grubunun önerilen yasağın kiliselerin ve ebeveynlerin olağan faaliyetleri üzerinde olumsuz bir etki yaratabileceğini söyleyerek, cinsiyet disforisi yaşayan kişilerin sıkıntılarını kabul etmekle ve kilisemiz bünyesinde bu kişilere bakım sağlamaya çalışmakla birlikte cinsiyetin ne bir seçim ne de sosyal bir yapı olduğuna inanıyoruz dedi. Ayrıca kürtaj üzerine endişelerini dile getiren grup, yaşam yanlısı nöbetleri uygun bir yol olarak görmüyoruz. Bununla birlikte ifade özgürlüğüne orantısız bir müdahale olarak tampon bölgelere karşı çıkıyoruz. Demokratik bir toplum özgür olmalı ve fikir ayrılıklarına izin vermeli dedi.